It's good things when you don't lose, of course. We don't lose, what you say, the four games before. For us, it's I don't want to say perfect, but it's really good the way it's top. What I say, when you win, everyone is like happy. Everyone is good, like feeling good.
Şunu söylemek istiyorum. Kaybetmediğiniz zaman her zaman iyidir. Sizin de belirttiğiniz gibi 4 maç oldu. Harika değil ama çok güzel çok iyi olduğunu düşünüyorum şu an için. Kazandığımız zaman herkes mutlu oluyor. Taraftar, camia, kulüp, herkes mutlu oluyor. Ama bizim hala odaklanmamız gerekiyor. Daha da iyi olmamız gerekiyor. Çünkü lig henüz bitmiş değil. Geçen seneki yaşadığımız durumu, o hissiyatı tekrardan hissetmek istemiyorum çünkü küme düşme potası anlamında söylüyorum. Aynı seviyede devam ederim, gollerimi atmaya devam ederim. Takıma katkı sağlarım bu şekilde. Takım kazandığı zaman tabii ki ben daha mutlu oluyorum. Kendimden önce takım geliyor tabii. Takımın kazanması bizim için daha önemli. Ligin ortasında bulunuyoruz şu an için. Ama önce de belirttiğim gibi takımın kazanması, takımın daha yukarılara çıkması benim öncelikli hedefim şu an için. Geçen sene burada harika bir 5 ay geçirdim. Burada herkes bana iyi davrandı. Herkes beni kendimi çok iyi hissettirdi, değerli hissettirdi her şeyden önce. O yüzden burayı tercih etmemin sebebi belki de oydu. Geçen seneki buradaki arkadaşlık ortamı ve buradaki ortam.
You need be focused. You need prepare. You need prepare well. So you need go there and fight for the points.
Tabii iyi bir şekilde odaklanmamız lazım, konsantre olmamız lazım. İyi bir şekilde hazırlanıp orada puanlar için mücadele etmemiz gerekiyor. Teşekkürler.
Fallait du temps, faut l'adaptation. Et dans l'adaptation, il y a forcément du temps à avoir, s'intégrer aussi, c'est un nouveau pays, c'est un nouveau championnat. Et après, je pense que je suis là pour aider l'équipe. Donc du coup, je dois faire et améliorer mes performances match après match. Et match après match, après, vous verrez le meilleur de moi-même.
Tabii şunu söylemek istiyorum. Buraya ilk geldiğimde tabii biraz benim için zordu. Adaptasyon sorunu vardı. Çünkü buraya entegre olmak gerçekten kolay değildi. Benim için yeni bir lig, yeni bir ülke, yeni bir takım. Ama takımımız da yeniydi. Maç maç sizin de belirttiğiniz gibi performansımı arttırdım. Ve bizim için gerçekten çok kritik bir maç. En iyimizi vermemiz gereken bir maç bizim için. İki maç kendi evimizde kazandık ama şimdi dışarıda kazanma zamanı diye düşünüyorum. Bu iki galibiyeti perçinlemek için dışarıda da kazanmamız gerekiyor. O yüzden önemli bir maç olduğunu düşünüyorum. Gol fırsatı tabii gelirse tekrardan atarım. Hocamız beni uzun zamandır tanıyordu. Bireysel olarak da kendisiyle görüşüyorduk. Benim için kariyerim için gerçekten önemli bir şahsiyet, önemli bir hoca. Benim kariyer basamaklarımda tırmanmam için gerçekten en önemli hocalardan biri diyebilirim.